Herkese merhaba ekstralar. Olmadı. Kayıt. Herkese merhaba ekstralar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Breaking Point oynayacağız. Yanımızda Kürşat var. Ama selamlaşmadan önce size bir duyurum var. Bir kötü ama sonra biri iyi.
Abi şeklimi değiştirdim işte.
BGOV'lerden birine bir tek de sunacağım. Şimdi. Kimsin bilmiyorsun. Kime diyorum bilmiyorsun. Aranızdan birini BGOV'lerde tanıdığım şu an 3 kişi var. Onlardan birini zeki olduğu için ekstralar davet ediyorum. Eskiden ekstralardan değildi. O diğer BGOV'lerden değişik ama. Diğerleri anladınız. Ama o azıcık videolarda emek sarf ediyor. Onun için onu da istiyorum. Ben de takım olursa iki benim iyi kalpliliğim onun zekasıyla birleşirsek, tabii benim de zekam var ama videolarda kullanamıyorum. Birleştirirsek onları çok güzel bir ikili oluruz. Üzücü haberim ekstralardan biri ayrılıyor. Onu videonun sonunda söyleyeceğim. Ve o BGOV'nin adını da söyleyeceğim. Arkadaşlar bu ara Ataberk'le bugün bir video çektik. Güzel bir video. Ben olmasam hiç güzel olmazdı o. Onu biliyorum. Bu ara arkadaşlar bayağı bir kişi öldü. Oyun şöyle. Bayağı bir mod var. Hangisinden başlasam bilmiyorum. Bu modu oynuyoruz. İlk modumuz.
Ben öldürdüm abi.
Oo, Kürşat öldü mü herhalde? Ya mermim yok arkadaşlar. Bu ne?
Ya. Ben ölmüşüm ya.
Evet abi öldüm. Arkadaşlar videonun sonunda kim ayrılıyor ve kim bize kime davet ettim ekstralara onu söyleyeceğim. Arkadaşlar ve oyunumuza geçelim. <laughs> Şimdi oyunla ilgili konuşmalar başlayacak. Videonun başında kötü bir giriş yaptım ama emekli videolar. Hepsi için emek lazım. Bu ara ben öldüm kesin. Ay bu ne ya, elektrik gidiyor hep. Üf, kendi gitti. Şu kızı vuruyorum. Hoppa. Biz ikimiz arkadaşlar bıçak dövüşü yapacağız o kızla.
Arkadaşlar bu ara ayrılacak kişi kendine çok güzel bir kanal açacak. Ve o kanalda ben onunla hep video çekeceğim. Tüm videolarında ben olacağım yine. Hoppa! Birinciyim. Resmimiz var arkadaşlar. Hoppala. <laughs>
Abi.
Ne?
Ben ondan çıktım.
Neden? Bu arada bana bir trade gönderdi.
Oyuna başka biri girdi.
Sana ben de pink'i gönderiyorum. Bir de orange. Tamam, başka bir şey göndermiyorum. Arkadaşlar ben de.
Kırmızı başlıklı biri.
Tamam. Arkadaşlar neyse. Yine
Senin yanına geldi.
iki tane turuncumuz var. Bir tane mavimiz var. Neyse. Devam edelim. Bunda ne yapacağız? Bunun adı tak tak ya da stop. Tak tak stop. Burada iki kişi, bir kişi kalkacak ayağa ve o kişi birini seçecek. Onlar kılıç bıçak dövüşü yapacaklar. Şu ikisi şu an yapıyor. Tamam. Şimdi bu birini seçecek. Şu çocuk. Kimse artık.
Kırmızı başlıklı mı?
Hı.
O benim.
Sen misin? Hem ben zor. Çok kötü bir kişiyi seçtin. <laughs> Ne? Öldürdü mü?
Öldürdüm.
Arkadaşlar Kürşat beni kaldırdı. Anne. Az önceki birinci olanı neden kaldırıyorsunuz da? İyi biriyle dövüşeceğim arkadaşlar bence.
Abi sen neden benim yanımda geçiyorsun?
Çünkü dövüşüyoruz.
Beni mi öldürdün?
Ya bıçak attı.
Allah. Abi seni kim öldürdü?
Şapkalı.
Aa benim annem.
Hayır o değil. Siyah şapkalı. K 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 K. Oyunun sesi var mıydı? Vardı. Açalım.
O, bu kız da bu. Abi kız sandalyeleri yıktı.
Arkadaşlar evet, kız sandalye yere yıkmış.
Allah. Ben neden şerif olmadım? Aa ben de ben kaçtım.
Ay Kürşat da çok konuşuyor.
Şarjım işte.
Arkadaşlar Kürşat aramızdan ayrıldı videodan.
Ama sesle konuşacağım.
Ama ya şu Belgamedi istemiyorum. Beni az önce öldüren o. Ama o yüzden animasyon alacağım arkadaşlar. Oyuna ya da Cheers alayım. 400 lira biriktirelim. Neyse. Bakın arkadaşlar ikinci round, üçüncü rounda başlıyoruz. Birinci roundda birinci, ikinci roundda öldüm. Sıra son round.
Abi sıra sıra oynayalım mı?
Pardon. Videodayım. Orada.
Duel vote. Duel vote. Duel vote. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar birbirimize oy vereceğiz. O kişinin kafasına meteor düşecek. Şu an bana kimse oy vermedi. Bakın o iki kişi, pardon o değilmiş bu. O iki kişi savaşıyormuş arkadaşlar. Şuna yine oy verin. Şunu öldürelim arkadaşlar. Oyuna başladığımızda ilk çıkanı öldürek. Burada yine ne öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ikisi de iyi oynuyor. Ben bu oyunlarda çok da iyi değilim. Çünkü telefonum sakat. Yoksa iyiyim. İkisi de öldü. Vay. İstediğimde vereceğim arkadaşlar. Kendime veremiyorum. O yüzden ben şu şapkalıya vereceğim. Diğer tur beni öldürdü. Ha, o hemen o kalksın. Şu arkadaşlar şu kız. Çünkü biliyorsunuz. Arkadaşlar bugün Ataberk'te dediğim gibi çok güzel bir video çektim. Ben olmasam o video çok kötü olurdu. Oo, intikam almak istediğim iki kişi. Bu kıza vereyim. Bana kimse vermesin de ne yapıyorsanız yapın. Kimle dövüşüyor lan? Ben yine de şuna vermek istiyorum. Şu. Arkadaşlar şu kız ya. Yeter artık ondan çektiğim. Yeter yeter yeter. Ya şuna vereyim artık. Bu daha güzel oynuyor. Arkadaşlar Kürşat videodan önce dedi ki ekstralar neden hep video çeker? Hep çektiğimiz yok. Ama hep çeksek neden çekerdik? Onu söyleyin. Ya noob biriyle dövüşmek istiyorum. Ah ne, ben dövüşmedim. Ya şu kız pro gibi. Ona vereceğim. Bana vermeyin de kime veriyorsanız verin. Ya bana geliyor iki oyda ya. Versenize şu kıza. Allah. Arkadaşlar atacağım onu doğru. Arkadaşlar hep yapıyor ya. Herkes aynısını yapıyor. Borra kazandı arkadaşlar. İkimiz de öldük çünkü. İkimiz de birbirimizi öldürdük. Bu round. O yüzden ikimiz de ikinci sayılır. Pardon, süre bitmişti. Doğru ya. Birbirimizi öldürememiştik. Ya sen ne arkamda geziyorsun?
Arkadaşlar bakın benim ölüm. Hatta üstünde ismim yazıyor. Bakın şurada. Bakın şöyle ölmüşüm. Where did it? Oyunu anlatıyor burada. Light, ışıklar kapanacak. Katil varmış. Anlamadım burada. Oo, anladım. Şu. Silah birine gidiyor. O birini öldürecek. Sonra oynayacağız. O da meteor kafasına düşecek. Şunu arkadaşlar. Şu Venüs. Zaten kendisi meteor. Göktaşı. Kafasında var ya Venüs. Oo! Biri öldü. Arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız benle. Bu ara video saatini Discord'da bugün yazmadım. Yazmadığım için özür dilerim. Benle video çekmek isteyenlerden. Oo, öldü. Bayağı güzel. Ya silah yokmuş ya. Mermisi yokmuş adamın. Bende de bazen oluyor. Ya istemiyorum trade mrade ya. Şu çocuğu öldürek artık. Bak şu kız bana veriyor. Senin senden çektiğim nedir? Öldü. Oo. Arkadaşlar hep biri ölüyor ve kimin öldürdüğünü de bilmiyoruz. Arkadaşlar bu ara öldüreni bulmaya çalışıyoruz ve şu öldürdü diye düşünüyorum. Kedi. Arkadaşlar kedi öldürdü. Kedi. Kedi öldürmüş olmalı.
Oğlum kedi kafasında.
Doğru bildik. Doğru bildik arkadaşlar. Son iki tur. Arkadaşlar şeklimi değiştirmek istemiyorum. Bu ara arkadaşlar yorumlara gelmedi. Geldiyse de ben bakmadım. Şeklimi değiştirmedim o yüzden. Oylamaları bekliyorum. Şeklimi değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Böyle mi kalsın? Heh.
Bence de işte.
Ya sence öyle. Ay! Videonun sonuna geldik. Sırf durun önce geldi mi bakalım. Hemen değiştirek ona göre. Ay ben neden Roblox'a girdim? Nereden bakıyoruz? YouTube'dan tabii ki. Çünkü yorumları oradan gelebilir bir tek. Çak. Çak lan.
Çıktım.
Köpüşlü. Arkadaşlar buna bakmayın. Bunu çekmiştim daha önceden. Daha doğrusu çekmeye çalışmıştım ama gaz bugün iki video çekmeye çalıştım. Biri de küfür ettim yanlışlıkla. Birinde de şey falan oldu. O yüzden aboneliklerden bakmayacağız. Ya şurayı da hemen çık. Yapma.
Neden?
Kürşat yapma.
Göbeğimi açtım arkadaşlar.
Söyledim arkadaşlara.
Arkadaşlar. Ay, arkadaşlar <laughs> bakın bir daha söyleyeyim.
Arkadaşlar göbeğimi açtım.
Neyse. Sen, bak bir daha seninle video çekmem ha.
Göbeğimi açtım. <laughs> Tamam.
Soruyorum arkadaşlar.
Vay.
Oo.
Aa! Acıdı.
<laughs> Arkadaşlar. Ama video bitiyor senin yüzünden. Neyse arkadaşlar.
Neden arkadaşlar? Çünkü abim öldü.
Arkadaşlar bu çocuk artık videolarımda olmamayı hak ediyor. <laughs> Herkes sonra da ağlıyor.
Hayır, olacak.
Tamam oldu. Nasıl olacaksa artık. Şuraya extra Alperen yazalım.
Arkadaşlar Brawl Stars'tan.
Tamam. Yoksun bir daha. Arkadaşlar hemen giriyoruz. 64 videoymuşum böyle. Hemen Roblox'ta La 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 şarkısının Türkçesi. Hemen bakalım. Ya arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kim? Aranızda kim? BGOB'leri onu fark ettim. Bir de ekstralara. Ne yapıyorlar? Tabii ki biri dislike atıyor. O kim? Merak ediyorum. Ataberk bir yorum atmış. Osman da. Çok iyi. Video güzel olmuş. Ona kelimesini yeni fark ettim na. Dediğimiz sen telif yeme diye yaptım. Ne alaka anlamadım dedim. Discord'dan bayağı bir şey yaptık. Bir de en son videom zaten bu. Bu. Bir gün önce. Bu da bir gün önce sayılıyor ama neden? Merak ettim dur. Buna bir şey gelmiş mi? Yok, bunda yorum yoktu. Neyse arkadaşlar. Bu ara bunlara abone olabilirsiniz. Brawl Stars, Feliscan, Brawl Stars animasyon. Bu kadar.
Arkadaşlar annem öldü. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyin.
Arkadaşlar beğenin, beğenin.
Ve yorumda atmayın.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videoya 15 like gelirse ya da 5'ti ya da neyse o 5 like gelirse devamı gelecek.